Merhaba arkadaşlar. TAVŞİŞ TV'ye hoş geldiniz. Ben Elmas. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar odamda hediye paketi var formatının ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Gerçekten hediye paketinin içinde ne olduğunu bilmiyorum. Mavili hediye paketi. Çok severim zaten mavi rengini. Şöyle. Yine annem hazırladı bu hediye paketini. Şöyle. Kamerayı şöyle ayarlayalım biraz. Ay. Pardon arkadaşlar, kamerayı düşürdüm, özür dilerim. Şöyle açıyorum. Tüylü tüylü bir şeyler gördüm ben. Gözümü kapatıyorum arkadaşlar. İlk siz görün şöyle. Bakın. Ne bu? Açıyorum, tamam. Aa, arkadaşlar şey bu. Tavus kuşu tüylü kalem. Bu arada hediye paketine durduğundan dolayı biraz yamulmuş. Normalde böyle olması gerekiyor. Ama çok güzel. Ben bunu çok istedim. Şöyle. Çok güzel. Ucu normal kurşun oluyor. Bu tükenmez. Şöyle mi yazayım? Şöyle yazıyor. Pembe. En sevdiğim renk. Şey, çok güzel. Pembiş pembiş. Tavus kuşu tüylü kalem. Şimdi yine elime paketin içine atıyorum ve bakmadan dokunduğum şeyi çekmeye çalışıyorum. Çekiyorum. Ne bu? Açıyorum arkadaşlar. Aa, çok güzel. Çok büyük ama çok güzel. Şöyle arkadaşlar, çok güzel. Çok büyük kırmızı bir gülü olan taç. Hatta saçıma takayım bakalım nasıl olacak. Yakıştı ne dersiniz? Bunu da kenara koyayım. Sonra hepsini bir kere daha en son göstereceğim arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum ve bir tane çekiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bronz rengi. Tam bronz değil. Ha, altın rengi gibi var. Çok güzel bir renk çıktı arkadaşlar. Bronz rengi diyorum ben buna. Oje arkadaşlar bu arada bu. Şapkalı bir oje. Çok güzel. Taç orada kalmış. Şey arkadaşlar. Oo, ben bu altın tonları oje çok istiyordum. Bu arada kırdım yani ojeyi resmen. Şöyle çok güzel. Daha da bitmedi ha. Bakın daha dolu her yer. Ne bu?
Neyse bakalım. Açıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir toka arkadaşlar. Üçlü tokalar. Bunlar çok tatlı oluyor. Çünkü bunların eskiden bende farklı renkleri vardı. Mavisi, yeşili ve sarısı. Mavi, yeşil, sarı. Ya da mavi, yeşil, turuncuydu, tam hatırlayamadım. Ama vardı yani. Şöyle. Ben çıkarıp göstereceğim. Pembiş alanı. Şöyle arkadaşlar, arkası şu şekilde. Şöyle açılıyor, şöyle de kapanıyor. Geri takalım bunu. Hemen hoppa, taktık ve bunu da buraya koyuyoruz. Bu arada şu gözükmüyor sanırım. Bir de şurada beyaz var arkadaşlar. Neyse, gözümü kapattım. Tekrar ayarlayacağım. Bir saniye. Elimi tuttum, çekiyorum. Ne bu? Arkadaşlar çok güzel güllü bir kalem. Kırmızı. Bugün de her şey kırmızı. Çok güzel güllü bir kalem. Bu nasıl yazıyor? Bu da tükenmezmiş. Şöyle yazıyor arkadaşlar. Siyah gibi gözüküyor ışıktan dolayı ama aslında lacivert renginde. Şu deminki tavus kuşu tüylü kalemde pembe ama kırmızı gibi gözüküyor yazısı. Kaç tane var? Neyse bilmiyorum. Evet, şöyle bir tane çekeyim. Şöyle arkadaşlar. Öyle çok tatlı bir tavşanlı tokalar var. Tokalardan da şöyle takayım. Bunlar arkadaşlar yeni moda. Yeni moda dediğim şey toka her zaman vardı. Ama artık yani normal 4 satılıyor. Üçlüler moda olmuş. Şöyle şunları da ters yapmışlar. Şöyle. Neyse, onlar güzel durdu. Onlar saçımda durabilir. Başka var mı? Evet, son bir tane daha var arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum. Açtım. Açtım gözümü arkadaşlar. Çok güzel. Kırmızı gibi gözüküyor ama aslında pembe arkadaşlar. Pembe renkli bir telefon silgi çıktı. Şöyle kenardan da göstereyim. Evet, çok güzel. Hemen ben ışığın rengini değiştireyim arkadaşlar. Görünebilmesi için her şeyin. Öz ışığı olsun. Evet. Gördüğünüz gibi böyle pembe. Evet arkadaşlar, şimdi içinden çıkanları son kere göstereyim.
Bir saniye arkadaşlar, ben hemen dizip ayarlayıp geliyorum. Evet. Ayarlayacağım arkadaşlar. Geleceğim. Evet arkadaşlar. En başta şöyle bir telefon silgimiz. Üçlü tokalarımız. Bronz renginde bir ojemiz. Üçlü tavşan tokalarımız. Koskocaman güllü tacımız. Tavus kuşu tüylü kalemimiz. Ve en sonunda da güllü kalemimiz var. Evet arkadaşlar, benim videom böyleydi. Arkadaşlar eğer bu videoya like atarsanız bunun daha devamı gelecek arkadaşlar. Yani böyle odamda hediye paketi var videosunun bayağı bir devamı gelecek. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve istek videoları beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve istek videoları beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.